Aeneis destanında mücadele kavramı basit bir çatışmanın ötesine geçerek hem kahraman Aeneas'ın kişisel varoluşunu hem de Roma'nın kaçınılmaz kaderini belirleyen çok katmanlı bir güç olarak işlenir. Mücadele sadece savaş alanındaki fiziksel çarpışmalarla değil, aynı zamanda karakterlerin iç dünyasındaki duygusal çalkantılarla ve ilahi iradenin belirlediği kader yani fatum ile olan sürekli gerilimle de kendini gösterir. Destan boyunca mücadele öncelikle hayatta kalma ve yeni bir yurt kurma savaşları şeklinde ortaya çıkar. Bu savaşlar şiddet ve kahramanlık arasında gidip gelirken aynı zamanda onur ve intikam temalarını da barındırır. Destanın başlangıcı Troya'nın düşüşüyle ilişkilendirilen o anlatılmaz keder, yani infandum dolorem diye metinde çıkan o unutulmaz acı ve en büyük zahmet yani supremum laborem ile tanımlanır. Troyalılar harap olmuş binaların çatılarından nafile bir şekilde mızraklar ve oklar fırlatarak direniş gösterir, adeta mücadele verir. Aeneas'ın Troya'nın küllerinden ulusunu kurtarma görevi, onun omuzlarına yüklenmiş muazzam sıkıntıların baskısı ve zulmün aşırı bir örneği olarak görülür. Mücadele böyle zamanlarda oldukça anlamlıdır ve hayatta kalma mücadelesi bir soyun düşmana direnmesi olarak karşımıza gelir. Hem bireyler hem de bir soy mücadele verirken bir yandan hayatta kalma stratejileri geliştirir. Çünkü karşınızda sadece insan kaynaklı düşman yoktur. Aynı zamanda doğanın ve talihin acımasız saldırılarına karşı da direnmeniz gerekecektir. Destanın ikinci yarısında gördüğümüz İtalya'daki çatışmalarda da mücadeleye rastlarız. Aeneas'ın vahşi kederin anıtlarını gördükten sonra Turnus'a duyduğu hiddetle, öfkeyle gösterdiği o hınç, Turnus'u öldürmesine yol açar. Başka deyişle Aeneas hem kendisinin hem de soyunun ayakta kalabilmesi için düşmanını ortadan kaldırmak zorunda kalmıştır.
Hiç şüphe yok ki destanda bunu yapan tek karakter Aeneas değildir. Camilla gibi bazı karakterler de savaşın tehlikelerini ilk elden deneyimlemek için bilerek, isteyerek savaşa katılır ve mücadelesini bir kahramanlık öyküsüne dönüştürür. Coroebus isimli karakter de ölmek üzere kendini düşman saflarının ortasına atar. Öleceğini bilir, bu yüzden ölmeden önce mücadele edeceği bir kahramanlık öyküsü yaratır. Savaşmadan ve mücadele etmeden kahraman olamazsınız. Bu türden fiziksel çatışmaların yanı sıra karakterler derin psikolojik ve duygusal mücadeleler de yaşar. Bu mücadeleler özellikle de çılgın tutku diye düşündüğümüz ve çevirdiğimiz furor ile keder olarak Türkçeleştirdiğimiz dolor kavramlarıyla ilişkilidir. Juno'nun Troya'ya ve Troyalılara karşı duyduğu o amansız düşmanlık ve kendisinde açılan o ebedi yara, aeternum vulmus ve kin, tüm destanın hareket kaynağını oluşturur. Neredeyse tüm destan Tanrıça Juno için onun Troyalıları durdurmaya çalıştığı bir mücadeledir. Aeneas da Dido'dan ayrılma kararıyla boğuşurken ne yapacağını bilememe durumunda kalır ve zihninin hızlıca bir oraya bir buraya doğru yöneldiği, bölündüğü bir senaryoda her şeyi aklından geçirerek tüm olası senaryolarla boğuştuğu bir aşk ilişkisinin tam ortasında kendisini bulur. Oysa onun bir misyonu vardır. Bu misyon Troyalı soyunu geleceğe taşımaktır. Aeneas'ın mücadelesi bu noktada Dido'ya duyduğu aşk ile soyuna verdiği söz arasında, yani bireysel tutkusu ile soyuna bağlılığı yani pietası arasında gidip gelmesiyle şekillenir. Onun mücadelesi bireysel arzularıyla mücadele anlamına gelir. Nitekim Tanrı Mercurius, Aeneas'ı Dido'nun kalbinde hileler ve korkunç kötülükler döndürdüğü konusunda uyarır. Başka deyişle Aeneas hem Dido'ya hem de ona duyduğu aşka karşı mücadele etmek zorundadır. Yani Aeneas'ın yaşadığı en büyük içsel mücadele, onun liderlik görevini de hatırlatan kendi görevi ile kişisel arzusu arasındaki seçimdir.
Babası Ankhises'in hayaleti ona kaderin buyruklarını iletirken, her türlü talihi dayanarak, sabrederek yenmesi gerektiğini söyler. Bu sadece Dido ile yaşadığı ilişkiye ilişkin bir durum değildir. Yüzünde umudu göstermek ve kederini kalbinin derinliklerine bastırmak zorundadır. Bu, liderliğin gerektirdiği duygusal kısıtlama mücadelesini yansıtır. Lider, sıradan insanlar gibi duygulanamaz ve zafiyet gösteremez. Acısını bastırmak, aşırı neşesini de gizlemek zorundadır. Lider kontrollü bir varlıktır. Kontrollü kimliği ve tavrıyla geri kalan herkese, yani liderlik ettiği kitleye rehberlik etmeli ve umut vermelidir. İnsan çabası kaçınılmaz ilahi ve doğal güçler tarafından sürekli test edilir. Karada ve denizde bir sürü mücadele öyküsü vardır. Deniz, sürekli çalkantı ve fırtınalarla dolu bir mücadele alanıdır mesela. Tanrı Neptünus, fırtınayı durdururken bütün denizi karıştıran rüzgarları eleştirir. Kaptan Palinurus dümeni koptuğunda büyük bir güçle mücadele eder ve denize batar. Onun ölümü kaderin gerektirdiği bir son olarak sunulur. Unum pro multis dabitur caput. Yani birçokları için feda edilecek bir baştır onunkisi. Bazen birçokları için kendimizi feda etmek zorunda kalırız. Bu da bizim şahsi mücadelemizin bir parçasıdır. Kaderin zorunluluğu kaçınılmaz bir şekilde karşımızda durmakta. Troyalılar kadere karşı çaresizdir. Tanrıça Juno'nun bile onları İtalya'dan alıkoyma gücü, kaderin iradesi tarafından engellenir. Helenus karakteri Aeneas'a seslenirken, kader onu nereye sürüklerse oraya gitmesi gerektiğini söyler. Quo fata trahunt, retrahuntque sequamur. Kader bizi nereye sürükler ve geri çekerse oraya gidelim. Sonuç olarak Aeneis destanındaki mücadele kavramı travmatik bir başlangıçtan, yani Troya'nın düşüşünden zorunlu bir kuruluş hedefine, yani Roma'nın doğuşuna doğru ilerleyen sarsılmaz bir kararlılığı ifade eder.
Mücadele, bireyin arzularını, örneğin Aeneas'ın Dido'ya duyduğu aşkı, Aeneas'ın kişisel dinlenme, rahata kavuşma isteği ve bunun gibi şeyleri ilahi iradenin gereklilikleri karşısında feda etmesini talep eder. Destan bu yoğun ve çok yönlü çatışmayı tasvir ederek Romalı erdeminin, yani görevin ve inancın, cesaretin ve erdemin ancak en büyük zorluklara bile katlanarak ve sebat göstererek elde edilebileceği mesajını verir. Bob Dylan'ın Matty Moore şarkısında geçtiği gibi. Dünyayı dolaşacağım, yapacağım şey bu. Sonra geri dönüp seni göreceğim. Tek yaptığım mücadele etmek ve çabalamak. Kimseye zarar vermezsem belki eve sağ salim dönebilirim.